Kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara dönüştürülüyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine 8 farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor, değirmenlerden geçiriliyor. İçerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elimdeki homojen hale dönüşüyor. Elastikiyet kazanıyor. Yaptığımız ürünler 4-5 gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutmayı yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruduktan sonra fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler 1200 derece sıcaklıkta, kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları 950 derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek ürünler aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar. Yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerine süslemeleri gerçekleştiriliyor. Şu an orijinalleri Ankara'daki Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde yahut İznik kitabında bulunan ürünler. Yani bundan 4000 yıl önce işlenmiş tüm motif ve formlar birebir hayata geçiriliyor. Boyama işi bittikten sonra yine topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Tabii sır ne diye düşünüyorsunuzdur. Sır evinizde kullandığınız porselenin üzerindeki beyaz mine. Tabii porselen de o kadar sağlıklı bir şey değil. Bazıları kurşun içerebiliyor. Bizim burada elde ettiğimiz sır ise %60'lık kısmı silisyum. Yani camın ana maddesi ve diğer %40 Toprak bileşikleri bize şeffaf sırı veriyor. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da 1300 ile 1600 derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz kısımlar varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim.
Elinizde o çamurun olması nasıl bir his?
Çok iyi bir his. Sonuçta bu toprak vücuttaki hem negatif hem statik iki elektriği de alır.
Evet. Böyle bir şey yapabilmek için ne kadar uğraşmak lazım? Çok herhalde uğraşmak lazım.
Yani eğer atölye falan açıp da yani bu işle meslek olarak ilgilenecekseniz 5-6 yılda öğrenirsiniz sanatın tamamını.
Anca.
Sonrasında da üstüne koyarsınız. Mesela ben şu daha yeni yaptığım minyatür var ya, onun 5 kat küçüğünü yaparım.
Hı hı. Oo,
Ama 3-3,5 metreye kadar da büyüğünü de yapabilirim.
evet.
Meslekte 35 yıl oldu. Yani tam bir ustalık böyle 30-35 yılda olur. Her yıl üstüne bir şeyler koyarsınız.
Anca oluyor. Öğrenmek.
Vazonun meydana gelişi, yapım hikayesi.
Aa!
Aa, verseydik onu bari hediye. Çok güzel olmuş.
Bu da içerisinin kalınlığı, boşluğu, düzgünlüğü, simetrisi bu şekilde. Kalınlık her iki tarafta da eşit ağırlıklı. Bu farklı yerlerde farklı olmuş olsa kururken ya da fırında kesin zayiat veriyor. Yani çatlama, patlama yapıyor. Şimdi şöyle bir Kapadokyacıyım. Kime giydiriyoruz bunu?
Nesrin Hanım'a.
Becerebileceğim mi?
Evet.
Gülmeyin arkadaşlar, yapamazsam. Zaten.